Tadı mis, kalorisi tertemiz, Tick'ın bisküvi.
Elif işe ilk girdiği günden beri Melda'nın sinirlerinin yay gibi gergin olduğunun farkındaydı.
Reklamda ilk olarak yapacağım şey ürünün kalorisinin düşük olacağı tabii. Bu yüzden dergi kapaklarında ve billboardlarda ürünü tüketecek olan rol modellerin sıfır beden olmasında yarar var.
Melda'nın gerginliğinin iş hayatını kabusa çevirmesinden korkan Elif, onu rahatlatmak için bitki çayları yaptı, olmadı.
Kardeşim ben sizden kırmızı sandalye mi istedim, lacivert sandalye istedim. Ne alakası var?
Kadınların stresini en çok hafifleten şeyi götürdü.
Hayır efendim, ben siyah elbiseni istiyorum. Bak burada numarası var.
Çikolatalı pasta ama yine olmadı.
Hayır olmaz diyorum. Olmaz.
Çaresizce stres topu bile götürdü Melda'ya. Ama kadının gerginliğini bir nebze olsun azaltamadı.
Hedef kitlemiz kilo vermeye çalışan ama arada atıştırmayı seven kadınlar olacak.
Nasıl yapacaksınız bunu? Hı? Nasıl yapacaksınız? Reklam filmlerine iki tane sıska manken çıkararak mı yapacaksınız? Aman ne kadar orijinal bir fikir. Bayıldım vallahi. Bana bakın. Adamlar bize yepyeni bir fikirle onların karşılarına çıkalım diye tonla para ödüyorlar. Siz de kalkmışsınız taş devrinden kalma en klişe sloganlarla benim karşıma geliyorsunuz yahu. Neymiş o? Tadı mis, kalorisi tertemizmişmiş. Yepyeni bir sloganla karşıma çıkmazsanız eğer sizi buradan en klişe yöntemlerle kovarım. Tamam, anlaşıldı? Hadi bakalım gidiyorsunuz. Bak hala oturuyorlar ya. Hadi gidin, hadi gidin saksıyı çalıştırın biraz. Hadi.
Elif'in önünde iki yol vardı. Ya Melda'yı sakinleştirmenin bir çaresini bulacaktı ya da işinden olacaktı.
Alo Ömerciğim.
Söyle sevgilim.
Ne yapıyorsunuz?
Ha, çocuklarla sokaktayız işte. Top oynuyor çocuklar. Merak etme hayatım, terlemediler, ben kontrol ediyorum. Sen hiç merak etme.
E, ben şey diyecektim Ömer ya. Ayşegül aradı şimdi. E, doğum günüymüş bu akşam. Ya öyle şey yaptı böyle rica, minnet ne olur ne olur gel diye. Ben de bilemedim dedim bir Ömer'e sorayım.
Tabii hayatım, tabii gidebilirsin.
Ya öyle mi diyorsun? Tamam ben şey yaparım hani görev icabı öyle bir biraz şey dururum böyle bir saat kadar. Yani çocuklara yetişemeyeceğim bu gece ama sen benim yerime öpersin onları uyuturken.
Hmm.
Ben o zaman doğum gününe gidiyorum. Tamam Ömer konuş.
Hadi görüşürüz hayatım, bay bay.
Oh maşallah Elif Hanım maşallah. Çocuğun evin yükünü kocaya, buradaki işlerin yükünü de bizim üstümüze yık ha. Sonra da sokakta gezme planları yap. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Önce şu slogan bulunacak, ondan sonra dışarı çıkılacak. Kapıdan dışarıya çıkamazsın, haberin olsun. Daha herkes vur patlasın, çal oynasın bu ofiste ya. Bir tek ben omzuma çantamı takıp da evime gidiyorum. Allah Allah.
Aniden Elif'in aklına Melda'yı gevşetmenin mucizevi bir yolu geliverdi.
Melda Hanım.
Serdar'cığım, bugün toplantıda konuştuğumuz şeyin dosyası lazım yarın bana, olur mu?
Tamam tamam. Hadi iyi akşamlar.
Tamam, sağ ol. İyi akşamlar.
Melda Hanımcığım. Geliyorsunuz değil mi benimle arkadaşımın doğum gününe?
Hay Elif kaç kere söyleyeceğim, gelmeyeceğim dedim ya. Hem zaten ne işim var benim çağrılmadığım yerde?
Ay, orası bar gibi bir yermiş. Yani e, kişiye özel bir durum yok. İsteyen gelebiliyor.
Var. Müziğin sesini böyle sonuna kadar açarlar. Hiç hoşlanmam. Hiç sevmem ben öyle şeyleri.
Aa, şey yaparız. Müziğin sesini kıstırırız. Deriz ki kısar mısınız? Kısarlar yani. Hayır, önemli olan şu. Bir sürü tanış var orada. Tabii yani yeni insanlar görürsünüz, arkadaşlarınıza rastlarsınız, onlarla sohbet edersiniz, bir değişiklik olur, stresinizi atarsınız. Hani diyorsunuz ya yani çantamı alırım eve gidiyorum, herkes geziyor ben. Yani gergin ve stresli ve yorgunsunuz ya. İyi gelir yani sizin için iyi olması adına ben söyledim.
Ta tamam. Tamam peki geliyorum geliyorum ama bak bu doğum günü falan ya, öyle hediye falan alamam. Uğraştırma beni sakın. Sakın.
Ya sen yeter ki gel ya. Boş ver hediyeyi. Ay Ayşegül'cüğüm.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk.
Ya kusura bakma. Ben bu kadar kalabalık olacağını tahmin etmemiştim. Seninle de ilgilenemedim.
Olur mu öyle şey? Her şey çok güzel. Bak bir sürü insan senin için gelmiş.
Ya sorma. Hepsi sefa dostları.
Ay deme öyle. Çok güzel her şey. Ee, doğum günü kutlu olsun.
Ay canım ya niye zahmet etti?
Ay ne önemi var. Ömer de çok selam söyledi. Evde çocuklarla ilgilendiği için gelemedi.
Olsun.
Gideyim oturayım.
Tamam tamam canım. Sen ne yaptın? Kimle geldin?
Ee, Melda Hanım istediğiniz zaman kalkabiliriz.
Yo yo ben iyiyim. İyiyim ben.
Ha. Bir tanıdığı mı gördünüz?
Yo görmedim.
Ha. Anladım. Ayşegül'cüğüm. Şu barın orada şey var, gri ceketli bir adam. Kim o, tanıyor musun?
Ha Yaşar. Geçen sene bir seminerde tanışmıştık. Buranın müdavimlerindendir.
Ha, evli mi?
Yok canım ne evlisi. Çapkının önde gideni. Uçana kaçanı.
Ay deme öyle. <laughs> Tamam pardon.
Ee, Melda Hanım, ben bir şey soracağım da siz hemen bakmayın o tarafa doğru şey.
Efendim?
Barda gri ceketli bir adam var, sürekli size bakıyor. Bakma, bakmayın hemen şu olmasın.
Öyle mi? Aa, hiç farkında değilim. <laughs> Allah Allah.
Aa, ha.
Evet. Elif. Ya benim işteyken öyle asıp kesime falan bakma. Ben aslında utangaç biriyim.
Nesiniz nesiniz?
Ya utangaçım, utangaç. Ya bak şimdi. Ben böyle bir erkekle karşı karşıya kaldığım zaman konuşamıyorum, tamam mı? Bana kal geliyor. Yani şu adam oradan kalkıp buraya gelecek olsa, tamam mı? Yani böyle bakma. Bir şeyler söyleyecek falan olsa ben utancımdan kıpkırmızı olur giderim buradan. Yani huyum öyle benim.
Allah Allah. Peki böyle bir can arkadaşınız yok mu sizin bu gibi durumlarda sizi tanıştırsın, ne bileyim sohbeti başlatsın, böyle bir ortamı yumuşatsın falan?
Can arkadaş.
Anladım. Hmm. Ben bir içki alayım bize ya.
İç, e, tabii tabii söyle söyle.
Tamam.
Ayşegül. Bir şey soracağım. Günaydın canlarım benim, günaydın. Serdar, ne olursun bana bir tane kahve yapar mısın? Yakışıklım benim. Aa, güzellik. Bak, bak, bak yeşiller nasıl da yakışmış benim en sevdiğim çalışanıma. Canımsın sen benim, canım.
Aa, <laughs> e, teşekkür ederim. O sizin güzelliğiniz Melda Hanım.
Aa, hanım yok, hanım yok Elif, hanım yok. Bundan sonra bana Melda diyeceksin. Biz seninle artık yakın arkadaş sayılırız.
Peki, o zaman Melda.
Ay, ne yaptınız? Benden sonra çok oturdunuz mu? Evet evet, bayağı oturduk. Bir sohbet, bir sohbet, bir sohbet. Zamanın nasıl akıp gittiğini anlamamışız. Ya adam da bir beyefendi çıktı, sorma. Sizi evinize bırakabilir miyim diye ısrar etmez mi? Hatta bir şey söyleyeyim mi? Kapıya kadar bile geldi.
Ya, e demek o da senden çok hoşlandı.
Vallahi. İnşallah hoşlanmıştır çünkü ben ondan çok hoşlandım. Hatta bir şey diyebilirim sana. Benim uzun zamandır bu kadar iyi anlaştığım biri olmamıştı. Hele bir erkekle.
Ay maşallah. O zaman biraz konuşursunuz, görüşürsünüz, buluşursunuz. Böyle bir bakarsınız bakalım ilişki nerelere gidiyor.
İnşallah bayağı bir gider. <laughs> Ya bir şey söyleyeyim mi sana? Çok teşekkür ediyorum Elif. Ya iyi ki ısrar etmişsin o doğum gününe götürmek için beni. Ya ben seni aslında ne kadar çok seviyormuşum ya. Ay canımsın sen benim ya. Oh, oh. Allah nasıl bir güzellik yaratmış. Nasıl bak bak gözlere bak bak. Bak maşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.